Hoş geldin. <laughs> Bugünkü videomuz Bakasana'ya hazırlık ve Bakasana ipuçları. Lütfen buyurun Kerem Bey.
<laughs> Gel de Bakasana yap şimdi. <laughs> Ya Allah'ım ya. Tamam. Hazırız. Matımızdayız ve kararlıyız. Mustafa'ya rağmen bu Bakasana yapılacak. Evet. Geldim matın önüne. Tadasana, dağ duruşundasın. Ayaklar kalça genişliği, baş parmaklar birbirine paralel ve düz bir şekilde karşıya bakıyor. Üst bacak kasları ve kalça sıkı. Avuç içleri karşıya bakıyor ama kollar gevşek ve rahat. Gözleri kapat. Dikkatin burnundaki nefesinde. Pratiğe odaklan, matına odaklan. Tadasana, dağ duruşundayız ve ayaklarınla, ayak tabanlarınla yere iyice köklen. Gözleri arala. Kollarla yukarı uza. Belinden hafifçe geriye bükül. Kapan öne, Uttanasana. Sağ ayak büyük bir adımla geriye, binici. Plank. Ashtangasana. Bhujangasana. Ve aşağı bakan köpek. Sağ ayakla yukarı uza. Dizi karnına çek. İki elin arasına yerleştir ve binici. Ayağı öne çektin. Uttanasana. Kollarla yukarı uza. Belinden geriye bükül. Kapan öne, Uttanasana. Sol ayak geriye, binici. Plank. Ashtangasana. Bhujangasana. Ve aşağı bakan köpek. Sol ayağı yukarı gönder. İki elin arasına yerleştirdi. Binici.
Ve Uttanasana. Kollar da yukarı uza. Belinden geriye bükül. Kapan öne. Uttanasana. Bas elleri yere. Sıçra plank. Chaturanga. Bhujangasana. Aşağı bakan köpek. Ellerin arasına bak. Sıçra öne. Uttanasana. Kollar da yukarı uza. Belinden geriye bükül. Kapan öne. Uttanasana. Bas elleri yere. Sıçra plank. İstersen adımlayabilirsin de. Chaturanga. Bhujangasana. Ve aşağı bakan köpek. Bak ellerin arasına. Son tur. Sıçra. Uttanasana. Kollar da yukarı uza. Belinden geriye bükül. Kapan öne. Uttanasana. Bas elleri yere. Sıçra plank. Chaturanga. Bhujangasana. Ve geldik aşağı bakan köpek. Ve artık Bakasana için akışımıza başlayalım. Biraz güçlenmek üzere bir akış olacak. Sağ ayağı yukarı gönder. İyice tavana uzat. Sol topuk yerden kalkmasın. Hamstring uzasın iyice. Sağ diz sağ dirseğe verdiğin nefesle omuzlar öne. Ve aldığın nefesle tekrar geriye uzat. Gel öne. Dirsek dize. Tekrar geriye uza. Ve tekrar. Tekrar geldin öne. Ve uza arkaya. Ve son kez gel. Ve uzat ayağı arkaya. Şimdi yere indir, ayak değiştir. Eğer burada ihtiyacın olursa videoyu durdurup dinlenebilirsin. Ve sol bacakla uza yukarı. Sol diz, sol dirseğe.
Ama ben videoyu durup dinlere konuşamadım.
Geldin geriye. <laughs> Sen niye konuşamadın?
Ama Ama ben videoyu durdurup dinlenemiyorum dedim.
<laughs> Geldin öne. Guru olmak kolay değil. Evet.
Bu bizim dördüncü videomuz ama.
Haydi. <laughs> Evet, son bir tane. Gel öne.
Ve tekrar geriye uza. İndir ayağı yere, bitmedi. Devam. İhtiyacın varsa dinlen ama dinlenmeden devam etmeni tavsiye ederim. Fakat bedenine de zulmetme. Sağ ayağı gönder yukarı. Şimdi sağ dizi önce bileğe, oradan dirseğe kaldır. Tekrar geriye. Bilek, dirsek, geriye. Bilek, dirsek ve geriye. İndir ayağı. Sol bacakla uza geriye. Çektin dizi bileğe, dirseğe kaldırdın ve geriye. Bilek, dirsek ve geri. Ve tekrar bilek, dirsek, geriye uza, indir aşağı, çocuk duruşu. Normalde çocuk duruşu yoktu burada. İçimden geldi Mustafa. <laughs> Hadi iyiyiz. Evet arkadaşlar, Mustafa'nın gerçekten derdi var, konuşmuyor.
<laughs> Bir ağlamaya dönüyorum. <laughs>
Evet. Hadi bakalım tekrar aşağı bakan köpek. Şimdi Bakasana güçlü kollar, güçlü bilekler ve en önemlisi de güçlü bir karın kor bölgesi istiyor. Geldin aşağı bakan köpeğe. Sağ bacak yukarı. Bu kez çapraza. Sağ diz sağ dirseğe. Pelvisi iyice çevir sola. Uza geriye. Çapraz sağ diz sol dirseğe. Yere koyma dizi dirseğe. <laughs> Yapma Mustafa. Diz dirseğe. Yukarı. Güzel. İndir yere. Şimdi sol bacağı uzat. Sol diz sağ dirseğe.
Ekran başındaki hadi bak. <laughs>
<laughs> Ve tekrar geldin.
Sen evet. Kaytarıyorsun bak.
<laughs> Ve son kez. Ve bırak ayağı yere. Otur dizlerinin üstüne. Evet. Yeterince ısındık mı? Güçlendik mi?
Ben çok ısındım.
Tamam. Güzel. Şimdi Bakasana öncelikle pozu bir göstermek ister misin Mustafa?
Gösteririm tabii.
Evet.
Bakasana mı, kakasana mı?
Çok iyi bir noktaya değindin. Evet, aslında biz Bakasana diyoruz fakat bugün Kakasana yani karga pozunu yapacağız. İkisi arasındaki farkı da Mustafa bize gösterecektir eminim.
Bakasana göstereyim mi? <laughs> İyi göstereyim abi.
Evet.
Bakasana'da kollar dik oluyor. Sen anlatırsın.
Evet, Bakasana'da kollar düz. Evet, çıkabiliriz. Kakasana'da yani karga pozunda dirsekler bükülü, o şekilde poza giriyoruz.
Ondan mı göstereyim?
Lütfen.
Onu da Google'dan bulsunlar.
Ya her şey bizden beklemeyin.
<laughs>
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi dirsekler biraz daha bükülü. Teşekkür ederiz Mustafa. Şimdi Bu pozda, Bakasana pozunda biz bedenimizi kollarımızla taşıdığımızı düşünüyoruz ve kollarımızla taşımaya çabalarsak bedenin bütün yükünü kollara yani bileklere yükleyeceğiz. Aslında burada bedenin tamamını kollarla taşımıyoruz. Bedeni göğüs kafesi ve sırtımızla taşıyoruz. Karnı aktifleştiriyoruz, sırtı kabartıyoruz ve dirsekleri kesinlikle yanlara açmayıp bedene kapattığımız için Çaturangadan hatırlayacaksınız. Kor bölgesi yani göğüs kafesi ve karın devreye girdiği için bedenin ağırlığını kollardan büyük ölçüde alıyor. Ve bunun için öncelikle şöyle bir alıştırma yapacağız. Omuz genişliği, elleri yere yerleştirdin. Evet, gelelim Mustafa poza. Mustafa diyor ki ben yaptım Bakasana, bitti.
Ben yaptım. Ben biliyorum hocam.
<laughs> Şimdi dizleri kollara yasladık. Bastırmıyorum, yüklemiyorum. Diz kapaklarımı kollara yasladım. Ayak parmak ucundayım. Ve burada yapmam gereken dirsekleri geriye doğru bükerek omuzları öne doğru veriyorum. Yani yere doğru yaklaşıyorum. Hem yüzümle hem başımla hem de omuzlarımla yere doğru iniyorum. Ve sadece sağ ayağı yukarı kaldır. Topuğu kalçaya çek. Bırak. Ve sol ayağı kaldır. Bırak. Şimdi <laughs> gördüğün üzere Mustafa'dan bu tarafa bakarsın. <laughs> Yere böyle düşme ihtimalin var. Evet.
Onu göstereyim.
Ve genelde de bu korkuyla omuzları yeterince öne vermiyoruz. Şimdi biz burada omuzları öne doğru veriyoruz gibi görünüyor ama aslında gerçekleşen omuzu öne vermek değil. Aslında burada gerçekleşen, kuyruk sokumuma dikkat et lütfen. Burada gerçekleşen olay şu. Omzu öne verirken kalçamın ağırlığını bacaklarımdan alıyorum. Kalçamı pelvis bölgesini yukarı doğru taşımış oluyorum omuzları aşağı verirken. Yani kalçamın ağırlığı omurgamın üstüne geliyor. Dolayısıyla bacaklarımdaki yük azalıyor. Bir. İkincisi, karın kasımı aktif edip sırtı kamburlaştırdığım zaman kalçamın yükünü kollarımın üstünden de almış oluyorum. Yani dolayısıyla yeterince omuzları aşağı doğru verip kalçayı yukarı çıkarırsan Bakasana pozuna geçmemen için hiçbir sebep yok. Ve olabildiğince rahat olacaksın bu pozda. Yani sohbet edebilecek hale geleceksin, öyle değil mi Mustafa?
Tabii canım. Nerede o eski bayramlar?
Aha.
Evet. Ve bunun için alabileceğin destekler. Bir, ayaklarının altına blok veya kitap aynı yükseklikte olacak şekilde yerleştirebilirsin. Ki ayak biraz daha yukarıda, yani diz kapağı daha yukarıda kalırsa diz kapaklarını kollarının üstüne yerleştirmen daha kolay olacak. İkincisi, mutlaka şu pratiği yap. Ve üçüncüsü, duvarı arkana alarak bu pratiği yapabilirsin. Yani ayağımı şöyle duvara yasladığımı düşün. Duvardan destek alarak bu şekilde duvara tutunarak, duvardan küçük küçük ayaklarını uzaklaştırarak bu pozda ilerleyebilirsin. Buraların, yani kollarının ağrıması, kızarması, morarması, <laughs> kabuk bağlaması çok normal. Çünkü ilk etapta az önce anlattığım gibi karnı ve sırtı aktif edemeyeceğin için kalça ve bacaklarının ağırlığını diz kapaklarına, koluna transfer edeceksin. Bu da haliyle buralarda birazcık tahrişe yol açacak ama zamanla alışıyorsun. Düşmekten korkma. Eğer ki düşmekten korkuyorsan önce bir düşmeyi öğrenmelisin.
Önce beter ol.
<laughs>
Önce beter ol ki şey yapabilesin.
Yani Nasrettin Hoca ne diyor? Eşekten düşünce bana bir eşekten düşmüş bulun diyor.
Bana eşek bulun diyor. Bundan düştüm diyor.
Halimden en iyi o anlar diye. O yüzden öncelikle Bakasana'dan kontrollü düşüş nasıl oluyor? Son olarak onu da gösterelim. Bakasana'ya geldin ve düşmekten korkuyorsun. Yapacağın tek şey, düşeceksin, çeneyi göğüs kafesine kapat ve başının tepesine yere in. Evet, aynen bu şekilde. Çeneyi açma. Çeneyi açarsan hani çünkü beyin burada böyle bir sinyal gönderiyor. Zihin buna alışkın olduğu için düşeceğin zaman doğrulmalısın ki düşme. Ama burada tam tersi, doğrulduğun zaman çene veya yüzün yere gelecektir. O yüzden çeneyi kapatıyorsun ve başının tepesine yumuşak bir iniş yapıyorsun. Bakasana <laughs> dersimiz bu kadar ve şimdi Mustafa'nın performansı.
Şimdi ben barfix show yapacağım.
Asılma lütfen Mustafa.
Kırılırsa stüdyo kiralık. Şimdi ben şey yapmayayım. YouTube gelirimiz de yok zaten.
Evet. <laughs> Ekleyeceğim bir şey var mı?
<laughs> Yok vallahi.
O zaman kendine çok iyi bak. Bir sonraki pratikte görüşmek dileğiyle. Namaste.
Namaste.